Herkese merhaba, ben diş hekimi Gözde. Önceki videomda sizlere kısaca kendimden bahsetmiştim ve bu videolarda hafta hafta DerDieDasWelt'le birlikte denklikte hangi aşamaya geldiğimi anlatacağımı söylemiştim. İkinci haftayı geride bıraktık. Bu hafta neler yaptığımızı sizinle kısaca paylaşmak istiyorum. Öncelikle DerDieDasWelt tarafından benim adıma bir CV yazıldı ve motivasyon mektubu düzenlendi. Birlikte bunları kontrol ettik ve teyit ettik. Bunun dışında iş başvurusu derslerine başlamıştım zaten. İş başvurusu derslerine devam ediyoruz. Bu hafta iki ders yaptık. Bunlar da Türkçeydi. Bundan sonraki derslerimize Almanca devam edeceğiz. Ben bir yandan üniversitelerle iletişime geçtim ve belgeleri toplamaya çalışıyorum hızlı, seri bir şekilde. Öncelikle iş başvurusunda da kullanılacak transkript gibi, döner sermaye dökümü gibi belgeler olmak üzere kurikulumları, her şeyi almaya çalışıyorum. Bu aşama zannettiğim kadar hızlı geçmeyecek gibi çünkü her seferinde bir dilekçe veriyorum ve bir bekleme süresi oluyor. Onun dışında ben bir arşivden çıkarıp fix bir şey verilir gibi düşünmüştüm ama maalesef ki o şekilde ilerlemiyor. Bana verilen belgeler içerisinde ufak tefek eksiklikler var. Kontrol etmem ve tekrar istemem gerekebildiğini fark ettim. Bunun dışında yine diplomam ve uzmanlık belgem gibi değişmeyecek temel ve iş başvurusunda kullanılacak belgelerin DerDieDasWelt tarafından çevirisine başlandı. Şimdilik ikinci haftada geldiğimiz nokta bu. Geri kalan şeyleri sizinle tekrar paylaşmaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın.